Ankara Elazığ Kültür Derneği tarafından Ankara'nın ilçesi Kahramankazan'da pazar günü peynirli ekmek pikniği düzenlenecek.
Elazığ'ın meşhur peynirli ekmeği 12 Eylül Pazar günü başkentte Elazığlılara sunulacak.
Peynirli ekmek pikniğimizi Büyük Elazığ grubuyla, Elazığ insanlarla, dostlarımızla, sanatçılarımızla, milli folklorcularımızla, klarnetimiz, davulumuz. Gelin orada bir Elazığ yaşayalım.
Ankara Elazığ Kültür Derneği tarafından Ankara'nın ilçesi Kahramankazan'da peynirli ekmek pikniği düzenleyecek.
Programımız sabahleyin saat tabii ki 11'de başlayacak ama bizim hemşerilerimiz sabah kahvaltı bu. Kahramankazan'da piknik alanı çok büyük bir piknik alanıdır. Biz her yıl orada yapıyoruz. Artık geleneksel hale getirdik. Onun için tüm hemşerilerimizi bekliyoruz. 11'de açılış, akşam saat 5.30-6'ya kadar bu hizmeti yapacağız. Orada işte etkinliklerimiz, sanatçılarımız olacak.
Ankara Elazığ Kültür Derneği Başkanı Mehmet Ergün, Ankaralıların etkinliğe oldukça olumlu baktığını söylerken bütün Elazığlıları etkinliğe davet etti.
Şimdi tabii Ankaralıların buna susamışlar. Yani peynirli ekmek Elazığ'dan geliyor. Burada yöresel ürünler satan birkaç Elazığlı firmalarımız var. Bir de bu bizim peynirli ekmeği yapan ustalarımız Elazığ'dan Nevzat Usta. Ben geçen de bir televizyon kanalına bahsetmiştim. 3-4 tane Elazığ'dan gelen bu işi yapacak insanlar geliyor. Tabii ki burada da yapan fırınlar var. Burada da farklı lokantalarda yapılıyor. İnşallah onların sayesıyla ve onların ellerinin peynirli ekmeğe yapmış olduğu sevgiyle çok güzel bir hizmet sunacağına inanıyoruz ve insanlar da buna susamış bekliyor. Çünkü orada insanlar bir araya geliyor. 2 senedir, 3 senedir göremediği insanlar var.